Dostlar selam. Seriye yeni bir video ekliyoruz. Hesabımıza kredi kartı nasıl tanımlanır? Bazı çekincelerimiz var. Bu yersiz bir korku. Nedenini hemen açıklıyorum. Herhangi bir reklam verirken kampanya detaylarının altında daha fazla seçenek göster ve kampanya sınırı ekle diye bir butonum var. Buraya ben örnek veriyorum 200 TL dediğim zaman Facebook benden 200 TL dışında herhangi bir harcama yapamaz. Buna tabii bir de vergi eklememiz gerekiyor, %18. Facebook'u biz burada kısıtlandırıyoruz. Diyoruz ki bu kampanya için, bu reklam için sadece 200 TL harcat. Bir günde de harcatabiliriz bunu. İstersek 10 günde de harcatabiliriz. Bunu bir sonraki aşamada reklam setinde yapacağız. Korkularımızı yendik. Şimdi hesabımıza kredi kartımızı tanımlayabiliriz. Business Manager'imize gelip burada tüm araçlara tıklıyorum. Aşağıda reklam yöneticisi var. Buna tıkladıktan sonra hesabımda bir kart tanımlı olmadığı için ödeme yöntemi eklemem gerektiğini söylüyor. Buradan bu butona tıkladıktan sonra açılan pencerede buradan ileriye tıklıyorum. Kartın üzerindeki ismi girmemi istiyor. Kart numaramı giriyorum. Son kullanma tarihi ve güvenlik kodunu girdikten sonra kaydet diyorum. İşlem bu kadar basit. Bir serinin daha sonuna geldik. Yeni videolarda görüşmek üzere.